Kadınlar sürekli horlanıyor. Onun beyninin sanki hiçbir işe yaramadığı gibi bir bakış açısı var Türk insanında. Bu son derece yanlış. Kadınlar başlarını kapatabilirler şeklinde koyacaklar. Ondan sonra da daha ileri düzeyde değişikliklere gidecekler iktidarda kalabilirlerse.
Kapatmak isteniyor değil mi?
Evet.
Ha, o taraf kapandı şey diyor.
Ben de o konu üzerine bir şeyler karalamak zorunda kaldım. Kamuoyuyla paylaşmak üzere. Şimdi okuyorum. Ülkenin gündemi 100 yıl önce kurulmuştu. Ülkede Saylavlar Meclisi. O günde işitildi kadınların gür sesi. 100 yılın sonlarında kadın saçının teli oluverdi ülkenin gündemi. Uzun yıllar sürecinde iki ileri bir geri gidilip gelindi. Ülke kaldı çağından geri. Anlaşılamadı kadın değeri. Kuruldu erkek egemenliği. Örselendi, horlandı beyni. 2023'e gelindi. Kadın saçının teli yasalara konmak istendi. Anlaşılamadı onun değeri. Ülkenin maço erkeği. Yönetemedin, kaldık geri. Boşaltın yüzyılın meclisini. Kadın alsın kamutayda yerini. Oluşturalım aydınlık ülkenin gündemini. 5 Ocak 2023. Davut Kemal Yılmaz. 100 yıl sonra geldiğimiz noktada kadınlarımız hala anlaşılamadı ve meclise de koyamadık onları.
Evet.
Cumhuriyet'in kurulduğu 100 yıl öncesinde ki erkekle kadın oranı erkeklere göre daha yüksekti. Ama giderek azala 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 geldiğimiz bugünlerde son 20 yılda erkeklere göre Kamutay Meclisi'nde kadınların oranı daha da azaldı. Giderek de azaltmak istiyorlar. Çünkü bir erkek egemenliği var. Bütün düzen erkek egemenliği üzerine kurulu olduğu için Türkiye'de kadınlar sürekli horlanıyor. Onun beyninin sanki hiçbir işe yaramadığı gibi bir bakış açısı var Türk insanında. Bu son derece yanlış. Eğer bugüne kadar kadınlar meclisimizde yerlerini alsalardı, bugün başka bir dünyanın insanı olurduk. Başka bir noktada olurdu Türkiye, gelişmiş olurdu. Ne yazık ki olmadı. Gelişememizin tek nedeni kadının her alanda yerinin almayışı. Meclise varana kadar Tarımda, sanayide, çalışma hayatında, her alanda yarım aksak gittik, topal gittik. Yani nüfusun yarısı dışlanmış oldu. Kadını dışlamak demek, nüfusun yarısını dışlamak demektir. Üretim hayatına katmamak demektir. Bir ülkede nüfusun yarısı üretimden soyutlanırsa elbette ki geri kalmaya mahkum olur o ülke. Biz de öyle olduk.